Ç- Çok kalabalık olacak mı aşağısı?
Umarım olur. Umarım çağırdığım herkes gelir. Bu gece bizim gecemiz Cihan.
İnanacağım değil mi artık? Ömer'in öldüğüne.
Bu gece evliliğimizi kutlayacağız. Eski anılar, eskimiş acılar, Ömer.
Utanmaz. Alay eder gibi davet ediyor bir de. Bak Gülfem, o davete gelen herkesi mimlemek lazım. Yani sırf meraktan geliyorlar ha. Mahkeme skandalından sonra neler oldu onu görecekler. Sonra bol bol dedikodu yapacaklar tabii.
Merak etme Cahideciğim. Ben hepsini bir kenara yazıyorum. Emin olabilirsin. Ama bu gece meydanı o küçük şeytana bırakmayacağım. Dedikoduculara yenilgimi fısıldatmayacağım. Yüzüme en güler yüzlü maskemi takıp bu gecenin altından kalkmak zorundayım.
Merhaba kaptan.
Hayrola Ömer Bey? Şubat ayında siz açılmazdınız. İsterseniz yarın sabah çıkın. Hava da pek tekin değil.
Ben de pek tekin sayılmam zaten. Merak etme, bu havalar beni bozmaz. Hadi eyvallah.
Hadi bira bismillah. Şöyle hadi Ömer Bey.
Hadi eyvallah.
Ay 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 sosyete geliyor ayol sosyete.
Of abla resmen parfümle yıkandın ya.
Vallahi siz yemekte hevesinizi aldınız. Ben misafir olarak ilk defa ağırlanacağım köşkte.
Ay kızlar ne yapıyorsunuz ya? Resmen ateş ediyorsunuz ha. Mesude sana da bir şey söyleyeyim kızım. Bak bu akşam da öyle bir beş kardeş organizasyonuna gireceksen bize baştan haber ver. O kadar şey yapmayalım yani.
Hadi kızlar hadi yeter bu kadar.
Şevket? Hangi Şevket bu?
Ya versene şunu. Sen benim telefonumu mu karıştırıyorsun?
Şevket Bey'le sen.
Ya Allah Allah, deli mi ne? Ya bir tane Şevket şey mi yani, Taner'in babası mı yani? Başka Şevket yok mu?
Ya kim bu Şevket diyorum sana?
Ya başka bir Şevket işte. Ya hadi gitsene sen. Hadi yürü.
Bakalım adımlarını sağlam basıyor musun?
Aa, hazırım ben Şevket.
Hadi gidelim.
Ne oluyor Şevket?
Aa, anne sen e, düğün yemeğine davetli değil misin yoksa?
Saçmalama Şevket. Gidemezsiniz oraya.
Aa, biz ne zamandan beri Sipahi ailesinin davetlerini geri çeviriyoruz anne?
Çıldırdın mı sen? Gidemezsiniz diyorum.
Anlaşıldı, sen gelmiyorsun. O zaman gecenin dedikodularını Mebrure sana anlatır anne.
Sen mi tutturdun gidelim diye Mebrure?
Şevket benim dememle bir yere gider mi Cahide Hanım? Kendi istedi.
Mebrure, Mebrure hadi.
Şevket gel buraya diyorum. Buraya gel.
Eskiden Gülfem'in hizmetçisiydi. Önce Ömer Hekimoğlu'nu aldı elinden, şimdi de kardeşini.
Cihan, biraz sakinleşir misin lütfen? Bak bütün bu kalabalık bizim için burada. Bugün bizim mutluluk gecemiz.
Ee, çok güzel bir parti Gülfem.
Cahide geleceğinizi söylememişti Şevket. Şaşırdım doğrusu.
Ee, yani böyle güzel bir gecede seni yalnız bırakmak gönlüm el vermedi.
Ah, ne kadar naziksin.
Ya Taner, gitsene annenin yanına. Yazık kadıncağıza, baksana haline.
Bırak Çiçek ya. Ben buraya senin için geldim. Babaannemin sırf sana olan sözlerinden dolayı. O yüzden tadımızı kaçırma. Lütfen.
Çiçek. Hadi gel. Yoksa çok fena olacak. Hı?
Abla.
Hadi Çiçekciğim.
Herkese iyi akşamlar. Bu gece burada bizimle birlikte bu mutluluğu paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Eşim ve ben bugün bizimle birlikte olduğunuzu hiç unutmayacağız. Ben aile hayatına, aile bağlarına çok değer veren bir babanın kızıyım. Bu yüzden de şimdi sözü ailemizin büyüğü, sevgili görümcem Gülfem Sipahi'ye bırakmak istiyorum. Aa, Gülfem, sen böyle gecelerde konuşmakta hiç zorlanmazsın. Galiba Gülfem bu mutluluk karşısında kelimeler kifayetsiz kalıyor demek istiyor.
Şevket, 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 Şevket,
Anne ne oluyor? Anne, anne sakin olur musun?
Şevket televizyon, Ömer, Ömer televizyon, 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 Ömer.
Ne? Anne ne oluyor?
Sayın seyirciler, Kınalıada açıklarında battığı belirlenen teknenin ünlü estetik cerrah Ömer Hekimoğlu'na ait olduğu bildirildi. Batık tekneye ulaşılırken denizde kaybolduğu düşünülen ünlü doktoru arama çalışmaları devam ediyor.
yirmi metre derindeki enkaza
Ünlü estetik cerrah Ömer Hekimoğlu
ihbar desteği, güvenlik çalışmalara rağmen
batık tekneye ulaşılırken
cerrahın yirmi metre derindeki enkaza bulunması umutları
Gülru abla. Gülru.